Dostlar selamlar. Bugün İnegöl'deyiz. Bilal hocamla birlikteyiz. Voge S R dört Max'i tanıtımını yapacağız hocamla. Hocam hoş geldin.
Hoş bulduk. Sen de hoş geldin Tuna.
Hoş bulduk.
İnegöl'e. Seni gördüğüme çok sevindim.
Ya ben de hocam.
Burada ağırlamaktan memnun oldum.
Çok teşekkür ederim hocam. Şimdi dedik ki İnegöl'e gelelim.
Eyvallah.
Hocamın S R dört Max'ini tanıtalım. Zaten introda göreceksiniz motoru ama motor premium duruyor hocam. Yani ben onu geldiğimde böyle güzel bir hissiyat aldım. Premium hissiyatı aldım. Bir de bayağı bir heybetli duruyor. Şimdi senden başlayalım hocam. Bir kendini çok kısa tanıtmak istersen bir tanıt. Sonra motoru ne zaman aldın, nasıl karar verdin, bir onlardan konuşalım, konuya girelim.
Tamam. Ben Bilal Akbaba, kırk yaşındayım. on yedi yıldır İnegöl'deyim. Öğretmenim. Burada Türkçe öğretmeniyim. Motor serüveni benim aslında çok uzun bir serüven değil. Yaklaşık üç buçuk dört yıllık bir serüven. Önce eve yürürken bir motor dükkanının önünden geçerken hani girip bir sigara alır gibi motor aldım çıktım yani. Ben bir elektrikli motorla başladım işe. Sonra büyüdü. En son yaklaşık iki yıl önce motor değiştirme fikri doğdu bende. Motor firmalarını geziyorum böyle. Bursa'da işte o zaman Voge Yuki firmasının içine girdim. O zaman karşıda beni karşıladı böyle S R dört. O zaman aşık oldum yani motora. Direkt görüntü yani ilk aşk derler ya, tabiri caizse onun gibi. İlk gördüğüm anda ben bu motoru almak istiyorum dedim ve araştırmaya başladım. Sonra motorun detaylarını, özelliklerini vesaire derken almaya karar verdim. Gittim İstanbul'dan aldım, geldim. İşte on sekiz bin kilometre oldu sen de demin gördüğün üzere yaklaşık. iki yıldır ben de yani keyifle biniyorum.
Peki başka motor alternatifi var mıydı hocam, yoksa direkt Voge mu dedin? Yani S R dört Max'i gördün ve bunu alacağım mı dedin? Yoksa tamam karar verdin ama olur ya insanda yine bir bakayım bunun müdahalelerine, başka marka bakayım dedim mi hiç?
Şöyle aslına bakarsan hani iki yüz elli C C bandında biliyorsun Türkiye'deki bilinen markalar işte hani Forza'lar, X-Max'ler vesaire o tarz şeyler bakıyordum aslında ama fiyatları çok yüksekti.
Honda, X-Max'ler.
Ayrıca bir de popüler kültürü çok da ben sevmiyorum aslında. Yani insanların sürekli rağbet ettiği şeylerin dışında bir şeyler de arıyorum ben.
Ya bende de var.
S R dördü görmeden önce ben aslında Kymco bakmaya gitmiştim. D T X üç yüz altmış vardı o zaman.
Hmm.
üç yüz altmış bakmaya gittim. Sonrasında bunu gördüm. Bunu görünce zaten dedim tamam her şey bitti benim için. Diğerlerine bakmaya gerek yok dedim ve karar verdim, alacağım dedim motoru yani.
Bu okey. E, süper. Kaç beygirdi hocam motor? Yani teknik olarak beygirini şeyini biliyor musun?
otuz beş beygir olarak geçiyor bu. İşte tek silindir, üç yüz elli C C, yine otuz beş tork olarak geçiyor. Bununla ilgili ilk çıktığı an ve sonraki zaman diliminde bazı değer değiştirmeleri yaptı Yuki. Bununla ilgili de kafalarda soru işaretleri oldu ama en son otuz beşe bağladılar. otuz beş beygir ve otuz beş Newton tork diye söyleyebiliriz yani.
otuz beş bin.
Hiç top speed denedin mi?
Denedim. Onu şöyle yine tanıyan arkadaşlar vardır belki, gruptan da bilirler bizleri.
Burada fan kulübüne de, yani Voge'un grubuna da sel selamlarımızı iletelim.
Voge S R dört grubuna da buradan selamlarımızı iletelim. Bir Tunceli gezisi yaptım ben buradan. Üç arkadaş çıkmıştık o zaman buradan. Niğde otobanda hani daha düz bir yerdi. Daha düz bir yoldu. Orada bir deneyelim dedik. yüz yetmiş bir gördüm top speed olarak.
Aa, süper değer.
Ve üzerinde hani çantam, kendi yüklü eşyalarım da vardı yani.
Yüklü olmana rağmen.
Hafif rampa aşağı bir yerde ama yine güzel, yüz yetmiş biri gördük yani.
O zaman yüz altmış yüz altmış beşlerde rampa aşağı diyelim. yüz altmış yüz yetmiş yine aralığında yoruyor.
Çok rahat görüyor. Rampa aşağı görüyor.
Yordu mu hiç uzun yolda? Çok büyük bir yorgunluk hissettim mi? Diğer motorlarla kıyaslayalım. Bir saatte bir, biz şey öncesinde konuştuk da dostlar, yani hani bilginiz olsun. Sohbet ederken bir saatte bir hani insan yoruluyor. Bu aşikar yani, bu değişmez.
Evet, haliyle.
Ama atıyorum diğer arkadaşlardan farkı neydi? Benim en çok dikkatimi çeken ve hoşuma giden S R dört Max'te şey, sırt dayama yani.
Evet, sırt dayama. Kesinlikle doğru yerde bir tespitte bulundu bence. Şöyle söyleyelim, bu Tunceli gezisine gittiğimiz motorların biri Forza yedi yüz elli idi, biri Honda A D V üç yüz elli idi.
Hmm.
Tabii ki dediğim gibi her saatte bir durduk. En fazla yüz yüz yirmi kilometre civarında ortalama mola vererek devam etmeye çalıştık. O gezide benim en çok dikkatimi çeken şey arkadaşlarımın ikisinin de bel ağrısı hissetmeleri ve yoğunluğu gittikçe arttı bel ağrılarının.
Evet.
Bende bel ağrısı olmadı ama hani popo uyuşması her motorda kaçınılmaz son zaten, o hepimizde oldu.
Kaçınılmaz son yani.
Ama bel ağrısı bende olmadı. Hatta şöyle bir ekleme yapayım, sana söylememiştim bunu konuşma öncesinde. Ankara'dan dönüşte, Ankara'da ben A D V üç yüz elli ile motorları değiştirdik. Bel ağrısı yüzünden arkadaşın.
Hmm.
Eskişehir'e kadar geldik. Dedim abi al motorunu. Benim boynum uyuştu dedim.
<laughs> Bu sefer sende var.
Gerçekten benim boynum uyuşmaya başladı onda. Dedim al motorunu, yapacak bir şey yok dedim buradan. Yine göre bir şey kalmadı artık. Ben kendi motorumu aldım.
Ee, süper.
Oldukça keyifliydi yani benim motorum.
E, süper. En uzun yolda oydu sanırım.
Toplam git gel iki bin beş yüz kilometre yaptık o gün.
Ne kadar sürede?
Ya üç gün sürdü bizim gezimiz. Yani duraklı bir geziydi. Tunceli'de bir motofest vardı. Oraya gitmiştik biz.
Üç günde de aslına bakarsan iyi kilometre hocam yani.
Ee, güzel bir kilometre.
Evet.
Tabii üç gün civarında bir yoldu. iki bin beş yüz kilometre güzel bir yoldu. Ben sonrasında kendim bir İç Anadolu, Akdeniz, Ege üzerinden tekrar yalnız başıma iki bin kilometre yaptım.
Hmm.
O da çok keyifliydi. Yalnız yaptığım gezide oldukça güzel ve keyifliydi bence.
Peki şunu sorayım o zaman. O seyahatinde hiç böyle güvensizlik hissettiğin bir nokta oldu mu? Ya yolda bırakır mı? Ya arıza yaşar mıyım? Hani olur ya, bazı motorlarda vardır o. Ben hep soruyorum bu soruyu. Benim Zontes kullanırken bende hiçbir mesela çıkarken yola bir tedirginlik hissettirmemiştim motoru daha önce kullanmamdan dolayı.
Hı hı.
Atıyorum sende de böyle bir hissiyat oluştu mu? Ya acaba sıkıntı yaratır mı? Yolda kalır mıyım? Bir arıza verirse ne yaparım gibi bir düşüncen oldu mu hiç?
Şimdi bizim motorla alakalı Voge S R dört grubunda zaten çok sık da konuşulan bir konu marş dişlisi konusu. Bununla ilgili kronik olup olmadığıyla alakalı da çok söylem var ama biz grupta defalarca aslında anket de yaptık. Yapılan anketlere verilen oylar iki yüz, iki yüz elli, üç yüz kişilerle de yapılan anketler bu. yüzde onu geçmedi. Marş dişlisini kıran, değiştiren.
O zaman kronik değil yani.
Kronik dememiz mümkün değil zaten bu orana bakıldığında.
Evet. Çok az.
Aslında yola çıkarken benim de aklıma gelmedi değil bu. Marş dişlisi kırar mı, yolda bırakır mı? Ama kıran arkadaşların da zaten söylemi şuydu hep. Marş dişlisi kırsa bile motor hareket ediyor.
Yolda bırakmıyor.
Yolda bırakmıyor cümlesi vardı. O yüzden kafam rahat çıktım.
Nitekim iki bin beş yüz kilometre git gel Tunceli yolu ve İç Anadolu iki bin kilometre uzun yol, zerre problem yaşamadım.
O güvensizlik değil de aslında bir soru işareti vardı kafa, kafada.
Soru işareti vardı kafada. Evet, onu da kesinlikle yaşamadan döndüm zaten.
Süper. Peki bakım aralıkları kaçtı hocam? bin, beş bin, beş bin diye mi devam ediyor yoksa?
Evet, yani şöyle kitapçıkta bin, beş bin, beş bin, beş bin diye devam ediyor. Ama zannedersem iki bin yirmi beş kitapçığında bu aralığı on bine çekmişler. bin, on bin, on bin diye devam ediyor.
Hmm. E çok güzel bir haber yani.
Ama tabii ki motor sonuçta, yani motor kullanıcıları da çok iyi bilirler bunu. Veya yeni başlayacak arkadaşlar için de bir söylem olmuş olsun. Ee, motosikletler otomobiller gibi değil. Yani yağı çok daha sık sürede değiştirmenin aslında ben faydalı olduğunu düşünüyorum.
Ben de katılıyorum bu arada hocam.
Ya bu sıklık yani tabii ki beş binin altına düşmesine gerek yok ama on binlere kadar da çıkmaya gerek yok diye düşünüyorum.
Evet. Orada bir sadece bir bilgi vereyim. Mesela Zontes'te ilk bakımı yedi yüz ellide yapıyorsun rodajını. Ondan sonra iki bin kilometrede bir. Çok kötü bir şey bu da yani.
Benim
Yani beş bin çok yerinde ama iki bin de çok az.
çok az geliyor. Benim önceki motorum da R K S'ydi. R K S'nin V S D iki yüz kırk dokuz, onu da çok severek binmiştim.
Hmm.
Güzel bir motordu. Onun da öyleydi dediğin gibi. Bakım aralıkları iki bin beş yüz kilometrede birdi. İlk bakım yedi yüz elli, sonra her iki bin beş yüzde bir. Çok sık geliyor. Yani öyle hissettiriyordu insana.
Evet, bir de hocam yağı eskimez ki yani yağına bir şey olmaz o kadar az kilometrede.
Yani evet. Ben üç dört ayda bir gitmem gerektiği zamanlar oldu yani böyle. Onu da beş bin kilometre kullandım ben. Kısa bir süre kullanmış oldum gerçi onu ama beş bin kilometreyi yaptım ve üç kere bakım yaptırmış oldum motora.
Evet ya, bu da insanı biraz bıktırıyor yani.
Maddi olarak da zorluyor yani bir yerden sonra.
Ya bir de uzun yola gittiğinizde en büyük sorun. Çünkü nerede bakımını yaptıracağım? Nasıl bakımını yaptıracağım?
E yani evet, ben iki bin beş yüz kilometre buradan çıktım Tunceli'ye gittim geldim zaten yani.
Evet.
Bugün çıktım, üç gün sonra geldim, bir daha bakım yaptıracağım.
Bakım ya aynen öyle olmuş olacak yani.
Yani biraz mantıksız bir durum oluyor iki bin iki bin beş yüz kilometre aralığı.
Evet. Hocam on sekiz bin kilometrede motor şu anda.
Evet.
Herhangi bir bir şey yaşadın mı motoru? Arıza yaşadın mı? Yani kronik değil ama herhangi başka bir arıza yaşadın mı motorla ilgili?
Motorumla ilgili ben hep şükrediyorum. Hani şey derler ya, tabiri caizse şeytan kulağına kurşun diye.
Şey, böyle yapalım biz de.
Ee, hiçbir problem yaşamadım. Sadece bu kronik diye adlandırılıyordu. Ben ilk aldığım zaman ben de bu düşünceden biraz korkuyordum açıkçası. Marş dişlisini değiştirelim dedim ve kendi isteğimle değiştirtmiş oldum ben yetkili serviste.
Hı, bir şey arıza vermeden tamam.
Arıza vermeden değiştirtmiş oldum ben. Ama onun haricinde de hatırladığım yaklaşık on sekiz bin kilometredir dediğim gibi kullandığım motorumda hiçbir problem yaşamadım yani. Düşme kalkma vesaire de olmadı bende. Herhangi bir yere sürtme vesaire bir şey de olmadı.
Allah korusun. Korumalıkları da var zaten yanlarda gördüğüm kadarıyla.
Ee, korumalıkları da Modimot var, ismini kullanacağım.
Herhangi bir sakınca yok.
Ee, sağ olsunlar güzel bir çalışma yapmışlar. Hatta geçen ay bir kazalı S R dört gördük.
Hı hı.
Sol tarafına yatmış. Korumalar olduğu için de motorun kendi orijinal granajı zarar görmemişti.
Aa, süper.
Yani bence oldukça da faydalı. Artı gövdeyi de Güçlü gösteriyor, daha canlı gösteriyor.
Ve abartı göstermiyor. Yani şey göstermiyor. Çok böyle dışarıda koruma demiri gibi göstermiyor.
Evet, koruma demirinin verdiği o yanlış anlaşılmasın yani tercih meselesidir, bir şey diyemem ama benim kendi zevkim hani o çirkin görüntü yok diyeyim yani.
Evet. Evet, ben de koruma demirini hiç sevmiyorum.
Daha şık bir görüntü var.
Ticari bir iş yapıyorsam belki koruma demiri lazım olabilir ama bende şu mantık var. Yanılıyor olabilirim. Koruma demiri kazağında daha çok zarar veriyormuş gibi geliyor. Baskı uygulamış gibi geliyor bana.
Onu örnek olarak da gördüğümüz motorlar da oldu. Koruma demiri olmasaydı bu motorun grenajı kırılmazdı. Sadece sürtmeyle atlatılabilirdi cümlelerini duydum ben daha önce.
Evet ya, bana biraz öyle geliyor hocam teknik olarak, bilmiyorum.
Ama dediğin gibi ticari bir faaliyet olarak kullanılıyorsa insanlar tabii haliyle biraz daha agresif kullanıyorlar motoru. Bir şey diyemem yani ona.
Kuryeci arkadaşlar için çok doğru bir tercih olabilir işi gereği.
Yine de dikkatli olmalarını tavsiye edelim.
Evet, kesinlikle öyle.
Trafikte özellikle.
Bagaj hacmi hiç yet- yetersiz kaldığı durumlar oldu mu? Ben geniş diye biliyorum bagaj hacmi.
Bagaj hacmi arka bir kapalı kask alıyor.
Hı?
İki bölme gibi düşünün bunu. Ön tarafa da bir yarım kask koyabiliyorsunuz. Ama ben kaskları çantamda muhafaza ediyorum. Alt kısmı daha çok gündelik ıvır zıvır eşyaları kullanmak için kullanıyorum. Ama kapalı kaskımın biri arkada duruyor zaten. Sabit o. Kendi kaskımı çantaya tak çıkar. Montumu, eldivenimi oraya koyuyorum. Mesela dizliklerim alt kısımda duruyor yine benim her zaman.
Bir de hocam şunu hani arkadaşlara söyleyeyim. Ben motoru tanıtıyormuş gibi değil video. Hani işte bagajın hacmi ne kadardır, şu altında ne var gibi göstermiyoruz. Ben sadece şimdi hoşuma gittiği için bunu özellikle göstermek istedim. Bazı modellerde benim kullandığım Zontes'te bileklik gibiydi. Bunda böyle anahtar gibi ama bileklik çok düşüyordu mesela.
Hmm.
Böyle oluyor olması bence daha iyi. Onun için sadece bu anahtarı gösteriyorum. Aslında bagajı falan göstermeye gerek yok. Bir sürü tanıtım videosu da var.
Evet var. Birçok video var.
Evet, bizim bunu çekmemizdeki amaç biraz da ben her videoda söylüyorum, hocama da söyledim. Ben videoyu alıp binip de motor böyleymiş diye tanıtmak değil. Kullanıcısı olan, gerçekten kullanıcısı olan kişilerden daha doğru bilgileri size aktarmak. Yani belki motoru alacağınız zaman oradan izledikten sonra gelip bu videoda ya evet on sekiz bin kilometreye gelmiş.
Deneyim videosu bence de daha mantıklı oluyor bu durumlarda.
Evet. Gerçekçi oluyor. Yani on dakika bindiğimiz bir motorda hiçbir şey anlama şansımız maalesef yok.
Evet. Kesinlikle.
Onun için burada işte motoru deneyimlemiş, gerçekten binmiş, uzun kilometre yapmış hocamla en azından size bilgi aktarmaya çalışıyoruz. Hocam yakıt
Yakıt konusu evet on iki buçuk litrelik bir deposu var e, motorumuzun.
deposu var.
Bunu da şöyle ben birkaç sefer, birkaç sefer değil aldığım günden itibaren aslında hep deniyorum. Şehir içi kullanımda ortalama hani elli, altmış, yetmiş, seksen kilometre hızlarda üç buçuk üç nokta altı litre civarında bir tüketim gösteriyor. Ama uzun yola çıktığınızda yüz on ve üzerine çıkarsanız eğer o zaman dört litreleri aşmaya başlıyor. Hatta ben bunu da denedim ne yapıyor acaba diye. yüz kırk bandında sürekli bir seyrettim bir depoyu. O zaman mesela dört nokta yedi, dört nokta sekizi gördüm Tüketim olarak. Ve normalde bu demin dediğim ilk şehir içi kullanımında deponun sarı ışığın yanması, hani benzin artık bitiyor demeye yakın dediğim kilometre iki yüz iki yüz yirmi bandında oluyor şehir içinde.
Hmm.
Ama yola çıktığımızda yüz kırk bandında kullandığımda bunu yüz seksenlerde gördüm.
yüz seksen.
yüz seksende artık sarı ışık yandı. Onu da söyleyebilirim ama şöyle de ölçüm yaptım ben. Full depoyla üç yüz kilometre rahatlıkla yol yapabiliyorsun.
Süper. Yeterli aslında. Yani bu düzeyde bir motor için gayet iyi değerler bence.
Yani üç buçuk litre dört litre civarında bir tüketim düşünülebilir ortalama.
Yani sonuçta scooter.
Evet.
Yani benim motorda bile on yedi litre falan civarında yakıt deposu. Zaten üç yüz kilometre ben de gidince bir yerde çekiyorum. Bitmese bile dolduruyorum. Zaten dinlenmek ihtiyaç duyduğun için yani yakıtın bir yerden sonra çok büyük bir deposunun olması çok büyük bir anlam ifade etmiyor.
Dolduruyorsun. Kesinlikle. Anlamı kalmıyor. Evet.
Bir önceki videoda bir hocamızla çekmiştik yine Voge'un beş yüz yirmi beş D S X'i. O on sekiz saat motor sürdüğü zamanlar olmuş. Çünkü Nordkap'a gittiği için Norveç'e şimdi hava kararmıyor.
Oo, çok iyi. Hı hı.
Hep gündüz. Fark etmedi, sürekli sürme ihtiyacı duyduğu için o zaman belki lazım olabilir ama ya bu da çok mümkün değil.
Sürekli sürme ihtiyacı duyuyor. Evet. Aynen.
Hocam hiç böyle hayalin var mı yurt dışına motorla gitmekle ilgili?
Yurt dışına gitmeyle ilgili bir hayalim var aslında. Fırsat olmadı sadece ama fırsatı kolluyorum. Fırsat olursa motorla gitmeyi planlıyorum.
Peki bu motorla yurt dışına gitmek düşünür müydün?
Bu motorla gitmeyi artık çok daha rahat düşünebilirim. Çünkü Türkiye içerisinde çok uzun turlar yaptığım için, uzun kilometreler yaptığım için kafam çok daha rahat yurt dışına çıkabilirim yani.
Evet. Aslında yurt dışında çok uzun kilometre kullandığın için yurt dışında daha çok her şeyi öngörebiliyorsun.
Kesinlikle, kesinlikle.
Ağır bakımın ne, kaç bin kilometre olduğunu biliyor musun hocam?
Bununla ilgili de yirmi bin ile yirmi beş bin kilometre aralığında söyleniyor. Yani ya yirmi bin bakımında ya yirmi beş bin bakımında artık kayışın durumuna göre değiştirilmesi öneriliyor ama kitapçıkta yirmi beş bin kilometre diye yazıyor.
Da kayışın durumuna göre. Anladım. Amortisörleri nasıl durumları? Yani rahat mı? Bir sorunu var mı amortisörlerde?
Şöyle, motorun ön amortisörleri oldukça güzel çalışıyor. Çok yumuşak çalışıyor. Ön amortisörler zaten Kayaba markasıyla çalışmış. Oldukça güzel amortisörler var önde.
Kendini ispatlamış bir marka.
Kesinlikle. Arkada da markasını tam olarak bilemesem de yumuşak ama ayarlı. beş ayarlı bir amortisör sistemi var. Yani yumuşaklık ayarını beşe kadar arttırabiliyorsunuz sertliğini.
Beş kademe.
Bazı kullanıcılar amortisörle ilgili sorun yaşıyor. Bu bir gerçek. Ama bunu da yine kronik diye adlandıramayız. Çünkü yine amortisör sorunu grupta yapılan anketlere baktığımız zaman bizim Voge S R dört grubunda yaklaşık altı yüz motor var. Yüzü geçmiyor.
Hocam bir şey dikkatimi çekti. Siz böyle bir anket yapıyorsunuz herhalde. Her karşılaşılan arızalar da çok duyulmaya başladığında grup içerisinde.
Şimdi kullanıcıların şikayetlerini göz önünde bulundurmaya çalışıyoruz. Ben de grupta yöneticilerden biriyim zaten. Türkiye grubu yöneticilerinden biriyim. Yani duyarsız kalmak yerine acaba bu bir genel problem mi diye e, temasa geçmek için, kullanıcıların yorumlarını alabilmek için çeşitli alanlarda anketler yaptık.
Temasa geçmek için.
Anket yaptığımız alanlardan biri de amortisör grubuydu. Bununla ilgili de dediğim gibi yani hani altı yüz küsür motor var grupta ama yine yüzü geçmedi yani hani amortisörle ilgili problem yaşıyorum diyen, ki grupta olmayan da tanıdığımız birçok kişi var S R dört kullanan. Böyle bir durum yani amortisör işi de.
Anladım. Artık sanırım
Oldukça fısır fısır gidiyor yani yumuşak değerlere alındığında.
hmm. iki bin yirmi üç model. iki bin yirmi dört kasalarda hiç böyle bir şey duydun mu?
Evet, bu iki bin.
Hocam hiç böyle bir şey geldi mi yoksa genel olarak mı? Genel model olarak değil de.
Genel olarak söylenen bir şey ama model olarak söylemek yanlış olabilir.
Hı hı, tamam.
Ama genel itibariyle böyle bir durum var yani.
Anladım. Kameralar çalışıyor.
Evet, önde aktif kamera var. Buna S D kartı yuvaya taktığınız zaman zaten direkt bağlanıyorsunuz. Bir de uygulama var, telefona indiriyorsunuz, Boşi uygulaması. Oradan ayarlarını yapabiliyorsunuz. bir dakikalık veya iki dakikalık videolar. Yine bin yirmi dört pikselle çekim yapıyor. Kendim de hani çektim daha önce videolar. Hatta bazı arkadaşların kaza yaşamış olanlar veya çevresinde yaşanan kazalarla ilgili o videoları kullandıkları da oldu.
Çok da iyi bir şey emniyet açısından yani.
Kesinlikle yani emniyet açısından da oldukça güzel. Far sistemi güzel, ben onu ekleyebilirim. Mercekli led var, aynı zamanda viraj aydınlatmaları da var.
Aa süper, bunu bilmiyordum ben.
Yani sinyal verdiğiniz zaman viraj aydınlatma da açıyor. O da oldukça güzel, çok önemli.
Çok önemli.
Yani bunu bir şöyle bir karşılaştırma yapabilirim ben sana. Gece sürüşü yaptık. Honda A D V üç yüz ellinin ışıklar darmadağın ama bunun ışık oldukça stabil ve düz. Hatta benim arkama geçti artık. Benim e, rehberliğimde devam etti yola.
Ha, faydalanmak için.
Aydınlatması oldukça güzel yani.
Bir de dikkatimi çeken bu sınıfta çoğu motorda tek disk var önde.
Doğru.
Voge'da çift disk geliyor. A B S zaten var.
Var.
T C S de var diye biliyorum ben.
T C S de var.
Bu hakikaten çok önemli. E, çift disk oluyor olması.
Kesinlikle yani şöyle söyleyebilirim. Bir kere sınıf olarak hani üç yüz elli C C olduğunu bir altını tekrar çizelim istersen.
Hı hı.
Çünkü genelde insanlar Forza ile veya işte X-Max ile karşılaştırma yapıyorlar bu motoru.
Evet, iki yüz elli C C olanlarıyla.
iki yüz elli C C'lerle karşılaştırma yapıyorlar ama ben onu bir düzeltmek istiyorum. Bu üç yüz elli C C çünkü. Ee, A D V üç yüz elli ile kıyaslanması gerekiyor ama onda da tek disk var.
A D V üç yüz elli ile
D T X üç yüz altmış var, onunla kıyaslanması gerekiyor.
kıyaslayalım. O sınıfın çünkü motorları yani.
Sınıf evet üç yüz elli C C ile kıyaslamak daha doğru. Önde çift disk var. Frenleme oldukça güzel. Oldukça güzel çalışıyor. Arkada tek disk var. İkisinde de A B S var. Hem ön hem arkada. Ee, oldukça stabil frenlemeler sağlıyor. Güven veriyor frenler. Ayrıca T C S, işte senin söylediğin gibi T C S de var, Traction Control. Bunu da çok deneyimleyen arkadaş var. Yani kalkışlarda vesaire özellikle çok devreye giriyor.
Ben de çok deneyimledim.
O da güven anlamında bir güven sağlıyor diyebilirim yani.
Lastiklerin ne olarak geliyor hocam? C S T mi?
Lastikler yok. Pirelli Angel Scooter olarak geliyor üzerinde.
Aa, süper. Yani
Oldukça güzel lastikler, zaten kendini ispat etmiş lastikler.
evet, kesinlikle öyle. Ben bunu da bilmiyordum. Arkadaşlar lastik, başta lastik masrafınız yok. Yani şu an lastik dediğiniz sekiz on bin liradan bahsediyoruz yani.
En düşüğü, evet en düşüğü.
Hani bilmiyorum, ben en son aldığımda o fiyatlardaydı. Bu zaten başta cepte yani. Hani kamera takmanıza gerek yok, başta cepte.
Kesinlikle.
Yani hani güvenlik açısından söylüyorum. Tabii ki sosyal medyada içerik üretmiyorsanız bu da bir artı. Şimdi biliyorsunuz hocam artık güvenlik için insanlar kazalarda ekstra işte CarPlay'ler, işte kamera sistemleri falan taktırıyor yani.
Tabii tabii kayıt, kayıt altına almaya çalışıyor insanlar. Bunun otomatik kendisinde var zaten bu sistem.
Süper. Hocam toparlayalım o zaman.
Peki.
Bir daha olsa yine motor alacak olsanız aynı şartlarda yine aynı motor alır mısınız? Yani üç, üç dört motor seçeneklerinden bahsettik ya aynı sınıfta.
Güzel bir soru. Güzel bir soru. Yaklaşık işte iki yıldır hani üç yüz elli C C bandında bir motor kullanıyorum. iki yıl uzun bir süre motor kullanımı için on sekiz bin kilometre oldu. Çevremde çok motor da gördüm. Birçok motoru deneyimleme şansım da oldu. Yine aynı şartlar olsa, yine aynı durum olsa yine Voge S R dört alırım. Ancak bir farkla aksesuarlı olanını alırım.
<laughs> Anladım.
Ben ben aldığımda aksesuarlı yeni gelmişti Türkiye'ye.
Hmm, çanta mı oluyor aksesuarı bunun?
Aksesuarda otomatik cam oynatma var. İnip kalkıyor, elcik ısıtma var ve koltuk ısıtma var aksesuarlı modelinde.
Aa. Hmm.
E bu da ben aldığım dönem yeni girmişti Türkiye'ye aksesuarlı olanlar. Fiyat farkı vardı.
Hmm.
Ciddi de bir fiyat farkıydı o zaman. Ama şu an satılan motorların tamamı zaten aksesuarlı olarak satılıyor S R dörtler.
Anladım. Stok olarak şey geliyor.
Stok olarak o şekilde geliyor. Cam oynuyor, elcik ısıtma var ve koltuk ısıtma var.
Çok da önemli biliyor musun hocam bunlar yani?
Kesinlikle soğuk havalarda çok önemli.
Yani ben onun çok gazabına uğradım yani. X MAX dört yüz vardı bende. O motoru almaya gittiğimde şu anki kullandığım şu taraflarda. <laughs> Kamerada gözüküyordu. G S'i aynen.
Görünüyor, evet, arkamızda görünüyor G S.
G S'i aynen almaya gittiğimizde X MAX dört yüzde elcik ısıtma yoktu.
Hı hı.
Yani koltuk ısıtmayı zaten geçtim. Elcik ısıtma yoktu. Donarak hipotermi geçiriyordum yani.
Of.
Shell'de falan bana acıdılar yani. Isıtıcıları falan getirdiler.
O derece.
Dönerken de iki bin on model motorda elcik ısıtma var. Yani şimdi evet tamam eksi altıda çok büyük bir fark etmiyor ama ya hocam azıcık da olsa o veriyor ya.
Evet, ciddi bir fark yani. Konfor farkı.
O bile sizi ayakta tutuyor yani direnç, dirençli oluyorsunuz yani.
Kesinlikle çok doğru. Soğuk havalarda özellikle çok önem arz eden bir konu. Özellikle uzun seyahatler yapılıyorsa kesinlikle önem arz ediyor. Özellikle İstanbul gibi yerlerde, yani şehir içi trafikte çok önemli.
Evet.
Elcik ısıtma olmadığı için ben elcik korumalar taktım. Cama da bir deflektör taktım.
Hı hı.
Bu şekilde sorunun büyük kısmını çözdük.
Çözdüm.
Koltukta da zaten şöyle söyleyebilirim. Çok rüzgar alan bir motor değil.
Hı.
Özellikle bacak kısmından çok...
Evet şurada şu taktığın eklentilerle hocam daha da fark.
Onlar eklentiler daha da fark ettirdi. Yani eklentiler olmadan önce de çok rüzgar alan bir motor değildi zaten.
Evet.
Bacaklar üşümüyor açıkçası, onu söyleyebilirim.
Aa, o çok önemli ya.
O kapalı yani zaten. Ben bu eklentileri biraz koruma olsun diye taktım. Yani motorun gövdeyi olur da bir kaza olursa diye.
Evet. Bir de şık duruyor. Yani çok daha heybetli göstermiş.
Kesinlikle.
Senin de dediğin gibi hocam.
Modimoto o anlamda tekrar teşekkür ederim yani. Güzel bir çalışma olmuş.
Teşekkür ederiz. Çok güzel bir ürün üretmişsiniz gerçekten. Çok şık duruyor.
Evet.
Hocam yani aynı motoru yeniden alırım diyorsunuz. Aksesuarlı olanı devam.
Aksesuarlı olarak alırım ve uzun yıllar kullanırım. Yani Voge S R dört düşünen insanlar varsa ve kafalarında soru işareti varsa alsam ne olur, ne biter? Şunu söyleyeyim. Servis ağı konusunda Türkiye'nin her yerinde Yuki servisleri var. Evet, belki çok profesyonel olmayabilir bazıları için söylüyorum ama bazı servislerimiz de var ki oldukça güzel çalışıyorlar. Motorlarımızın arkasında duruyorlar. Ellerinden geldikçe güzel hizmet vermeye çalışıyorlar. Kafanız rahat çok alabilirsiniz yani. Ben bunu gönül rahatlığıyla söyleyebilirim.
Voge videosunda İbrahim Hoca beş yüz yirmi beş D S X'de de aynısını söylemişti. Evet bazı servisler çok iyi. Bazıları kötü olabiliyor. Ama çözüm var.
Evet, çözüm var.
Yani çözümsüzlük yok. Aslına bakarsanız önemli olan da bu. Yani tamam bazen zor olabilir ki Japon'da da bunu yaşayabiliyoruz. Ben G S'te de yaşayabiliyorum. Onun için bu çözümsüzlük gibi değil de bazen ekstra bir emek harcamak gerekebilir. Ama şunu da unutmamak lazım. Her videomda söylediğim gibi ben yine bunu söylemeye devam edeceğim. Bazı arkadaşlar içerik üretirken dalga geçiyor. İşte Çinli motorla ya da işte Japon Japon'dur her zaman gibi yazanlar falan var yoruma.
Evet.
Arkadaşlar bence o artık geçti Çinlilerin. Artık sektörde piyasada iddialı olduğunu düşünüyorum. Voge, Zontes gibi markalar bunların aslında başını çekiyor şu an.
Kesinlikle.
Voge'un da ben çok büyük problemli motorunu görmedim. İnsanlar kullanıyor ve biniyor ve tutuldu. Zontes de scooter anlamında söylüyorum. Zontes sadece scooter var. Voge'da Adventure da var.
Var, Adventure da var.
Yani o rally'leri de var.
Rally'leri de var.
Onun için onları da çok piyasada görmeye başladım ve hakikaten benim hep dediğim bir tabir var, aşiret paket geliyor.
Hı hı.
Yani hani hakikaten yok yok motorlarda yani.
Kesinlikle.
Hani Japon'da daha ucuza alabildiğim motor var belki ya da aynı fiyatlara ama boş.
Kesinlikle öyle.
Ne diyor?
Boş ve C C düşük.
Aksesuar satmaya çalışıyor sürekli.
Evet, evet.
Ya bu bir ticari oyun. Önyargılı olmamak lazım.
Kesinlikle öyle.
Bence bir fırsat vermek lazım. İkinci elde piyasası konusu var tabii, elbette biraz daha düşebilir. Ona bir şey diyemiyorum. Ama bizde hep konuşulan bir şey var. Başta aldığımızı almadan önce satmayı düşünüyoruz biz.
Kesinlikle öyle. Yani önce bir kullanın.
Evet.
Kullandıktan sonra zaten satmayı düşünmüyorsunuz yani. Hani çok bir ihtiyaç olmadığı sürece.
Evet, ben on sekiz bin kilometre gelmiş. Hiçbir şey yaşatmamış motor. Ben kullanıyorum yüz binde. Kilometresinin çok büyük oluyor olması çok büyük sıkıntılar getirici anlamına gelmiyor.
Kesinlikle.
İşleyen demir paslanmaz mıydı hocam?
Öyle.
Yani ben öyle bakıyorum biraz olaya. Yani konu bu. E, hocamın güzel yorumları, güzel sohbetiyle yine bir insan kazanarak ben videoyu sizlere hocamla birlikte sunmuş oldum. Size aydınlatmaya çalıştık, size bilgi sunmaya çalıştık. Bir kusurumuz olduysa affola. Hocam çok teşekkür ediyorum ya.
Ben çok teşekkür ediyorum Tuna Bey.
Yani hakikaten çok keyif aldım yani.
Ben de seni ağırlamaktan, seninle sohbet etmekten çok keyif aldım. Umarım kullanıcı olmak isteyenler için de faydalı bir içerik üretmiş oluruz.
Bence kesinlikle olmuştur. Teşekkür ediyoruz arkadaşlar izlediğiniz için. Abone olmayı, beğenmeyi, yorum yapmayı lütfen unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.